Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Şu mikrofonu alalım önümüze. Call of Warzone'da biliyorsunuz bir hata videosu çekmiştim. O hata videosundan sonra oyuna bir update geldi. Yani yapacağınız iş şu. O videoda gösterdiğim şey adımını tekrarlayabilirsiniz. Klasörler hariç, yani oyunun yüklü olduğu kısımdaki klasörleri silmeyin. Klasörler dışındaki kısımları silin. Küçük dosyaları ve oyunu tekrar tamir yapın. Onun dışında işlemciyi normale ayarlamak bende daha aksine daha fazla hataya sebep oldu. Onu tavsiye etmiyorum artık güncellemeden sonra. Hatta güncellemeden sonra -D3D11'i yazmayı da bıraktım. Yani onu da bıraktım. Yalnız önemli bir şey var. Şimdi benim mesela USB ile bağlı hani surround ses veren kulaklıklar oluyor ya, çoğumuzun gaming setleri de USB ile bağlı oluyor. Ben USB ile bağlı olan kulaklığımı çıkarttım. Normal bilgisayara kulaklık taktım. Telefon kulaklığı gibi bir kulaklık taktım. Hatta onun kadar bile değil. Normal stereo kulaklık. Yeşil girişine. Ve hatalar ciddi oranda azaldı. Yani hatta şöyle söyleyeyim, video kaydı bile yapabiliyorum bir miktar. Yani 40 dakikalık mesela bir video kaydı aldım ki video kaydı ciddi anlamda hata veriyor. Onun dışında eğer şeyim yoksa, yani nasıl diyeyim, eğer oyunda kayıt yapmıyorsam şu anda hata vermiyor. Tek yaptığım iş kulaklığı çıkartmak. Yani USB bir kulaklığınız varsa onu kullanmayın. Normal düz bir kulaklık geçici bir süre kullanın. O şekilde hatasız oyun oynayabileceğinizi düşünüyorum. Bu düzeltme için şey yapmıştım. Onun dışında dediğim gibi işlemci önceliğini normale almaya çalışmayın. Daha kötü oluyor. Onu yüksekte bırakın. Anladığım kadarıyla oyun zaten işlemciye çok yükleniyor ve işlemciyi yoran durumlarda hata vermeye daha meyilli. Ben öyle algıladım. Duruma bakacağız. Videolarda çekmeye çalışacağım oyunun içinde. Şimdilik bu video bu kadar. Çok kısa bir düzeltme videosu gibi ya veya güncelleme videosu gibi. Şu anda oyun daha iyi çalışıyor. Yani umarım sizde de düzelir diyelim. Görüşmek üzere yeni videolarda.